Tekrar iyi akşamlar arkadaşlar. Cumartesi İzmir yarışlarının tahminini vereceğiz. Evet. Bu şartlı yarışlar bizi bitirecek herhalde arkadaşlar. Bunlar bitene kadar altılı bulmak biraz zor. Altının oturması lazım. Sezon kapanışı oldu gibi şey. Maç yayınları yeniden başlıyormuş gibi oldu. doksan, yetmiş küsür gün geçti arada. Şartlı birlere dayandılar artık. Mecbur kısmaları lazım. Zaten en düşük dokuz yarış görürsünüz. on bir yarış bile görme şansınız var programlarda. Çünkü yetmiş gün birikmiş programlar var arkadaşlar. Onun için bu şartlı birleri uzun bir süre göreceğiz. Eagle Ale koşusu var arkadaşlar. Birinci koşudan başlayan Mertcan Çelik'in bindi. dört numaralı birinci koşudan bahsediyorum. bin metre çim yarışı. Mertcan Çelik'in bindi For the North benim birinci atım arkadaşlar. yedi numaralı Turgutlu Efes'i ikinci atım. dokuz numara Frozen. Mehmet Kaya ile bugün otuz lirayla bir at getirdi arkadaşlar. Bugün de dikkatimi çekiyor. Çiftçilerin atlarını burada binmiş. Onun için veriyorum. Biraz da orijinde yakın. Dişi at olmasına rağmen Frozen'i ben üçüncü at olarak vereceğim. Black Thunder diyorum. Atakan Ca Dağ devirinin bindiği üç numara Black Thunder. Ben buraya dört at çıkardım arkadaşlar. Anca yeter mi yetmez mi? Siz e, takip ettiğiniz orijin varsa, yakından takip ettiğiniz jokey varsa, at sahibi varsa yazarsınız. Ancak ben de dört, yedi, dokuz, üç olarak çıkmış burası. İkinci ayak yine çok enteresan bir atla başlayacağım arkadaşlar. Ben bu Furkan Karakurt'un bindiği on beş numara Litri'yi birinci at olarak vereceğim. E, litrisiz oynamayın. Belki oyununuzu bozabilir ama gelirse de oyunu cazip yapabilir. Onun için litrisiz oyun oynamayın diyorum. sekiz numaralı Vitra. on beşten sonra sekiz numaralı Vitra, Vitra arkadaşlar. altı numaralı Tahtalı Gökhan'la. üç numaralı Adalet Kasırgası. iki numaralı Tumbullağım. Daha Bekir Mert Mırık yarış almadı. Belki Tumbullağım'la iddialı olur arkadaşlar. bir numaralı Göktekin'in oğlu Çetin Oklu arkadaşlar. Yani burası on beş numaralı Furkan'ın Mindiyat, sekiz numaralı Vitra, <clears throat> Halil Altın'ın bindiği at. altı numaralı Tahtalı Gökhan Gökçe'nin bindiği at. iki numaralı Tumbulağım Bekir Mert Mırık. bir numaralı Göktekinoğlu Çetin Okun bindiği at olarak sıraladım. on beş, sekiz, altı, üç, iki, bir olarak burayı sıraladım arkadaşlar. Sıralama olarak veriyorum arkadaşlar. sekiz numaralı Ildır Esintisi yine Furkan'ın bindiği bir at var arkadaşlar. Ben yine koşacağına inanıyorum. Ulaşlar'ın bir atı, hatta iki tane atına biniyor. Birisi litreli, birisi de burada. Onun için iddialı olur diyorum. bir numaralı Ergüçlü Fırat Aslan'ın bindiği bir at arkadaşlar. Tercihli startı var. Bu at iyi zaten. Önde boş kalırsa yine çalabilir. üç numaralı Çağkar, onlar da sağlam geliyor arkadaşlar. Üçüncü at altı numaralı Bir Umut tereddütlü çıkıyor. Halil Kaplan'la iyi yarışlar yaptı. Son üç yarışı mükemmeldi. Son yarışı biraz eksik koştu ama ilk, önden önceki ikincilikleri çok iyiydi arkadaşlar. altı numaralı Bir Umut dedik. dokuz numaralı Kayarlı arkadaşlar. dokuz numaralı Kayarlı. Bu ata dikkat edin. Ee, ben sürekli peşindeydim bu atın. Bir türlü içeri atamadık bu atı ama yarın için belki gelme şansı var. Sürprizli arkadaşlar, onu da söyleyeyim. sekiz, bir, üç, altı, dokuz olarak üçüncü ayağı bitirdik. Dördüncü ayakta fazla at gidiyorum arkadaşlar ama son iki ayağı tek bırakacağım. Dördüncü ayakta ise dokuz numaralı Galvatron, yine Mert Çelik var üzerinde. Yarın için e, gelme şansı yüksek. üç e, numaralı Red Thunder, e, Tokaçoğlu var üzerinde. dört numaralı Ağdadaş Tolga Yıldız, altı numaralı Jack Vietar Alpagut, on bir numaralı Ronnie Sun, yedi numaralı Big Farer, on numaralı Dream Solider. Burası handikap on yedi bin yedi yüz diye veriyorum arkadaşlar fazla. Bir de en son sekiz numaralı Mark Tamer'i vereceğim arkadaşlar. Muharrem Okun bindi Mark Tamer. iki, dört, altı, sekizinci at olarak sekizde vereceğim ben. beşinci koşu yani beşinci ayak. Ben on altı numaranın Utkun kızını tek vereceğim. Oraya öyle geçeceğim. altıncı koşuda bir numaralı Kral Arthur'u yine tek vereceğim. Hüseyin Şimşek'in bindi, öyle geçeceğim. Yani birinci altının son iki ayağı on altı on bir olarak tek. yedinci koşu ikinci altılıda da bunlar on altı on bir tek arkadaşlar. Hiç değiştirmedim. yedinci koşu altı numaralı Wind Green Win. Ee, arkadaşlar orijinal olarak ön planda çıkıyor bak. Ancak isteyenler yanına Şöyle diyeyim. Bir yere almıştım. Aynı orijinden bugün koştu arkadaşlar zaten. Paul Molly dat yoksa uzak yapacaktı. Ee, ben de bu atın da bir hata yapmazsa gelebileceğini düşünüyorum. Ee, Win Green Win'in babası Winner neydi ya? Win River Win arkadaşlar babası. Gri Gönenlerin bir atı herhalde bu. Çünkü e, Gri Gönenleri çıkardığında kayalara çok at verirdi. Oradan biliyorum. Uzun süredir de e, birkaç tane tay çıkardılar. Aslında önceden çok tay çıkarırlardı arkadaşlar bu e, Gri Gönenler. Gri Gönen'in sahipleri diyeyim daha doğrusu arkadaşlar. Kafanızı yanıltmayayım da. Gri Gönen'in orijinini, Gri Gönen'in orijinini ilk koştuğunu biliyorum. Gri Gönen'in orijini. Özbek. Köse. Bu atı değerlendirin arkadaşlar. Sıkışanlar bu atı tek atabilir. Rakip isteyenler üç numaralı King Jackson, beş numaralı Rastoga, dört numaralı Oğlum Çelik, bir numaralı Best Friend, sekiz numaralı Miss Arnzas. Ama altı numara Liman olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. sekizinci koşu Arapların bir yarışı var arkadaşlar. on yedi handikap on yedi bir yarış. dört yukarı Araplar iki bin yüz. Karışık bir yarış arkadaşlar. Yani e, bunların form tutmaları biraz e, sıkıntılı. E, sadece burada genç olarak hani erimeyecek bir at varsa o da Atik Atik. dört numaralı Atik Atik. Ancak onda da Mehmet Kaya var. Atik Atik'i ben yine de birinci at vereyim. E, dört numaralı Atik Atik. Sonra Beyza Sultan diyeceğim bir numaralı. Ee, şöyle de bir anekdot düşeyim. Mehmet Kaya kendi ahırındaki atlara binmemiş arkadaşlar. İki tane, üç tane atları var. Hepsini pas geçmiş. Gitmiş Atik Atik'e biniyor. Demek ki Atik Atik'in geliri olmasa Mehmet Kaya binmez. Ancak dört numara ne kadar önde olsa da ben Beyza Sultan, Emre Doğu'nun bindiği Beyza Sultan, Kaya Kayaların bir atı. Ben bu atı vereceğim ikinci at olarak. <clears throat> beş numara Aşık Bey. Toydemirlerin bir atı zaten form tuttu bu arkadaşlar. Bir de üç numaralı Efe Berk diyeceğim. Buraya öyle geçeceğim. Ben dördün arkası bir, beş, üç olarak vereceğim arkadaşlar. Son ayak ise iki numaralı Avukat, üç numaralı Run for Ria. E, Mehmet Kaya var yine avukatta. Mehmet Kaya şov mu yapacak yarın onu da bilemiyorum. <clears throat> üç numara Run for Ria, Furkan Karakurt kardeşim var. İnşallah yarın bir tane yarış alır. Çünkü uzun süredir de yarış almadı. Zaten bir arası var. Önce de bir arası vardı. Yarış alamadı. İnşallah yarın bir yerde bir, bir iki tane inşallah hepsini alır. Ee, seviyorum kardeşimi. İyi bir kardeşim. Masmavi gözleri var. İnşallah <laughs> nazar değmez. Ee, kardeşime selam olsun. Oradaki arkadaşlara da, İzmir'deki arkadaşlara da selam olsun. İnşallah yarın başarılı olurlar. Benim yorumlarım bu kadar arkadaşlar. Ee, tekrarlayayım isterse. Birinci koşu dört yedi dokuz üç, ikinci koşu on beş sekiz altı üç iki bir, üçüncü koşu sekiz bir üç altı dokuz, dördüncü koşu dokuz üç dört altı on bir yedi yedi on, on. Bir de bu dördüncü koşuya on iki numara Koçulaş ilave edin arkadaşlar. on iki numara Koçulaş. Sonradan aklıma geldi yarışı. Evet, Koçulaş ilave edin. on iki numara Koçulaş. Üzerinde Nevzat Avcı var arkadaşlar. on altı tek bir tek. <clears throat> Beşinci koşu on altı, altıncı koşu bir. Yedinci koşu altı numara çok önde. Rakip üç, beş, dört, bir, sekiz. Sekizinci koşu dört yine önde Atik Atik. Arkasına üç, bir, beş. Son ayakta iki, üç ayıramadım arkadaşlar. Ee, yeriniz kalırsa biraz burayı harmanlayın, karıştırın. Buradan bir şeyler çıkabilir. Olmazsa iki üçün dışına çıkacak gibi görünmüyor. Öyle gördüm arkadaşlar. Hepinize bol şanslar. Hayırlısı olur inşallah. Ee, diyeceğim bir şey yok. Para isterseniz olur. Şöyle de bir şey dikkatimi çekti. Ben e, çok oyuncu var. Toplanan paralara bakıyorum. Hasılat durumları çok düşük arkadaşlar. yetmiş gün oralardan kırpma olayı var. Büyük ihtimal.
İstanbul beş yüz toplanmış birinci altılı. Ben ilk defa görüyorum. İkinci altılı bir küsür toplanmış. Çok enteresan geldi bana. Neyse arkadaşlar, olur o kadar. Herkese bol şanslar. Hayırlısı olur inşallah.